BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz Sahol hisse senedinin analizini yapacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalımda birçok hisselerin, şirketlerin temel analiz videolarını ve halka arzların videolarını bulabilirsiniz arkadaşlar. Sahol hisse senedine gelecek olursa arkadaşlar, Sahol hisse senedi bildiğimiz üzere arkadaşlar Hacı Ömer Sabancı Holding Anonim Şirketi, yani Türkiye'nin en büyük şirketlerinden Sabancı Holding'e aittir arkadaşlar. Yani şu an özet gelir tablosundan bakacaksak bir yıllık değişimde arkadaşlar. Bir yıllık değişimde arkadaşlar satışlar %75, brüt kar %60, esas faaliyet karı %48, FAVÖK değerleri %35, net dönem karı %35 olarak artış göstermektedir arkadaşlar bir yıllık değişimde. Özet bilançosuna gelecek olursa arkadaşlar, özet bilançosunda dönem varlıklar %15 artmış. Burada sadece bir şeylik durum göstermektedir arkadaşlar. Birazdan bilançoyu daha detaylı anlatacağım sizlere. Duran varlıklar %9, finansman borçlar %11, net borç gösterilmemiş arkadaşlar. Öz kaynaklar ise %18 olarak artış gösterilmektedir arkadaşlar. Yani Sabancı Holding bildiğimiz üzere arkadaşlar Türkiye'nin en büyük şirketlerinden biridir ve fiyatı şu an 69 TL'dir. Son kapanışa göre arkadaşlar 0.95 bir artış göstermektedir. Ve şu anki sermayesi, öz sermayesine göre arkadaşlar fiyatı daha düşüktür arkadaşlar. Uzun vadeli yatırımcılar için hisse sepetlerinde bulunması gerektirilen bir şirket, bir hisse olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Daha detaylı bakacak olursa arkadaşlar temettü verimi bildiğim üzere her yıl düzenli olarak temettü veriyor arkadaşlar Sabancı Holding. En son temettüsü arkadaşlar 3 Nisan 2023 tarihinde temettü verimi %4.42 olarak hisse başına net TL 1.5 TL gelmiştir arkadaşlar. Yani her yıl düzenli olarak temettü veriyor arkadaşlar. Yani 69 TL olarak 69 TL şu anki fiyatı ve şu anki fiyatı bayağı düşük olduğunu düşünüyorum ben. Tabii 5 yıllık getirisine bakacak olursa arkadaşlar 5 yıllık getirisinde 5 yıllık getirisine arkadaşlar %1105 bir getirisi olmuş arkadaşlar. Yani 5 yıl önce fiyatına bakacak olursak 5 yıl önce 68, 65 TL, pardon arkadaşlar 15 TL 11 TL bandında gidip gelmiş arkadaşlar. İşte 2019'un Ocak ayında yükseliş göstermiş. Ocak ayından sonra devam etmiş arkadaşlar. Yani 2019'dan bu yana yani 5 yıllık değişimine bakacak olursa arkadaşlar, hatta 2018'den bu yana 5 yıllık değişime bakacak olursak %1105 bir artış göstermektedir.
Rasyo tablosuna bakacak olursa arkadaşlar likidite oranları bizim için önemlidir. Likidite oranlarında arkadaşlar bir çeyreklik duruma bakacak olursak %1 artış, cari oranda %1 artış göstermektedir. Likidite oranı %2 olarak bir artış göstermektedir arkadaşlar. Nakit oranı ise arkadaşlar %-12 olarak bir düşüş yaşamıştır. Ve daha kaldırış oranlarına bakacak olursa arkadaşlar bir çeyreklik durumlar finansal borç oranı %-1 olarak bir düşüş yaşamış. Kaldırış oranı ise arkadaşlar %0'da kalmıştır. Şirketin arkadaşlar Sabancı Holding'in bilançosunu daha detaylı bakacak olursa arkadaşlar bilançosunda Sabancı Holding'in arkadaşlar dönem varlıklar 2023'ün 3. çeyreği ile 2020'nin son çeyreklerini baz alalım arkadaşlar. Dönem varlıklarda nakit ve nakit benzerleri, finansman yatırımları, ticari alacaklar gibi şeyler vardı arkadaşlar. Dönem varlıklarda 2020'nin son çeyreğinde arkadaşlar 269 milyarken 2023'ün 3. çeyreğinde arkadaşlar 1 trilyon 189 milyar TL'yi kadar bulmuş arkadaşlar. Ortalama bir 5-6 kat falan yükselme olmuş toplam dönem varlıklara. Duran varlıklara baktığımız zaman ise arkadaşlar burayı daha detaylı daha görünsün diye arkadaşlar koyulaştırma yapalım. Duran varlıklarda finansman yatırımlar, ticari araçlar, finans sektörü faaliyetlerinde alacaklar, diğer alacaklar, türev alacaklar gibi şeyler vardır arkadaşlar. Toplam duran varlıklar 2020'nin son çeyreğinde arkadaşlar 231 milyarken 2023'ün 3. çeyreğinde 681 milyar TL'yi bulmuş arkadaşlar. Yani burada dönem varlıklar ve duran varlıkların toplamları arkadaşlar 1 katrilyon 872 milyar TL'yi bulmuş 2023'ün 3. çeyreğinde. 1 trilyon arkadaşlar, pardon. Kısa vadeli yükümlülere baktığımız zaman ise arkadaşlar finansal borçlar, ticari borçlar, finans sektöründe faaliyetlerinde borçlar arkadaşlar. Çalışanlara sağlanan faydalı kapsamda borçlar, diğer borçlar, türev araçlar gibi şeyler vardır arkadaşlar. Toplam kısa vadeli yükümlülere baktığımız zaman arkadaşlar 2020'nin son çeyreğinde 351 milyarken arkadaşlar 2023'ün 3. çeyreğinde 1 trilyon 428 milyar TL'yi bulmuş arkadaşlar. Uzun vadeli yükümlülere baktığımız zaman arkadaşlar işte uzun vadeli finansman borçlar, ticari borçlar, finans sektöründe faaliyetler, bunlar kısa vadeliye göre daha uzun vadeli borçlar arkadaşlar. Toplam uzun vadeli yükümlülere baktığımız zaman ise arkadaşlar 2020'nin son çeyreğinde arkadaşlar 73 milyarken 2023'ün 3. çeyreğinde 179 milyar TL'yi bulmuş arkadaşlar. Bizim için önemli olan arkadaşlar öz kaynaklar. Öz kaynaklara bakacak olursak öz kaynaklarda arkadaşlar toplam öz kaynaklara bakacak olursak 2020'nin son çeyreğinde arkadaşlar 76 milyarken burayı biraz daha büyüteyim arkadaşlar sizler için. Bir dakika arkadaşlar.
2020'nin son çeyreğinde 76 milyarken 2023'ün 3. çeyreğinde arkadaşlar 264 milyar TL'yi bulmuş arkadaşlar öz kaynaklar. Yani öz kaynaklar düzenli olarak arkadaşlar 2020'den 2021'e ortalama bir 30 milyar kadar bir yükseliş göstermiş. 2021'den 2022'ye ise 200 milyar 100 milyar kadar bir artış göstermiş arkadaşlar. 2023'ün son çeyreğinde arkadaşlar ortalama benim görüşüme göre arkadaşlar bir 300 milyar falan bulur arkadaşlar. 300 milyar öz kaynaklar bulur. Ve bu güzel bir artıştır arkadaşlar. Ve fiyatına bakacak olursak yani daha Sabancı Holding görünüşe göre arkadaşlar tam kendini göstermedi bu faaliyetlerde arkadaşlar. Koç Holding gibi şeyler olmadı arkadaşlar. Yani kendini o kadar gösteremedi Borsa İstanbul'da. Fiyatı zaten şu an arkadaşlar 69 TL'dir. Ve her yıl düzenli temettü verdiğini unutmayın arkadaşlar. Sabancı Holding'in SMA'sına baktığımız zaman ise arkadaşlar şu an bu gördüğünüz kırmızı çizgi yükselişte arkadaşlar. Yani bir düşüş yaşadığı zaman rahatlıkla alabilirsiniz arkadaşlar. Şu an yükselişte ama ben bu seçime kadar bir düşüş yaşayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Düşüşü yakaladığı anda arkadaşlar alım fırsatı doğurur böyle şirketler arkadaşlar. Yani böyle şirketler Türkiye'nin en büyük şirketleri olduğundan dolayı Sabancı Holding'i şu an bilmeyen kimse yoktur Türkiye'de. Ve en büyük şirketlerinden olduğundan dolayı batmayacak kadar too big to fail dediğimiz şirketlerden biridir arkadaşlar. Düşüş yaşadığında alım fırsatı doğurabilir. Tabi bu kendi kararlarınıza göre, kendi finansman kararlarına göre yapmanız daha doğrudur arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar Sabancı Holding'in 10 çeyreklik durumuna bakacak olursak 10 çeyrek durumda arkadaşlar çeyreklik satış gördüğünüz üzere ortalama aynı gidiyor. Çeyreklik FAVÖK burada 2023'ün ilk çeyreğinde düşüş yaşasa bile ortalamala aynı arkadaşlar, yükselme devam ediyor. Çeyreklik net karda da aynı şekilde arkadaşlar 2023'ün ilk çeyreğinde düşüş yaşamış. Ondan sonra tekrardan aynı gitmeye devam etmiş arkadaşlar. Geri alımlara baktığımız zaman ise arkadaşlar geri alımlar arkadaşlar toplamda 106 milyon kadar bir geri alım olmuş arkadaşlar. Yani fon pozisyonlara baktığımız zaman ise arkadaşlar Sabancı Holding bütün fonlarda yatırımları vardır arkadaşlar. Yatırım yapabilirsiniz fon olarak da. Yani böyle şirketler arkadaşlar kolay kolay kaybettirmez arkadaşlar. Uzun vadede her zaman kazandırır. Dediğim gibi arkadaşlar uzun vade yatırımcıların sepetinde bulunması gerektiğini düşünüyorum ben. Tabi yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Hacı Ömer Sabancı Holding Anonim Şirketi bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. YouTube'da yeni olduğumdan dolayı arkadaşlar kanalıma abone olup ve videomu beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Şimdiden teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.